Sen küçüksün, ölemezsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bugün yaşanan olay herkesi şok etti. Sabah saatlerinde Şükür TÜRKAN'IN cenazesi bulundu. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar, her şeyi öğreneceksiniz. Bildiğiniz üzere Şükür Türkan 10 yıldır kayıp. Fatma Erdem suçu Mustafa Erdem'e atıyor. Mustafa Erdem ise Fatma kesin bir şeyler biliyor, Fatma'yı sorgulayın diyordu. Fatma ise adeta hiçbir şeyden haberi yokmuşçasına Şükür Türkan'a seslenip kızım gel, ben artık yoruldum, neredeysen çık gel diyordu. Fakat bu çağrışlar boşunaydı. Çünkü Şükür Türkan maalesef 10 yıl önce hayatını kaybetmişti ve bunu da Fatma Erdem çok iyi biliyordu. Yani bir annenin kızını bilmemesi mümkün değil. 10 yıldır aramaması hiç normal değil arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Fatma artık köşeye sıkıştı ve her şeyi itiraf etti arkadaşlar. Ve Şükür Türkan bulundu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.